Dürüst olun, siz de aynı hissi yaşıyor musunuz? Komşunun bahçesindeki domateslerin ağırlıktan dalları bükülürken kendi bahçenize dönüp baktığınızda içinizden ağlamak geliyor mu? Kimisi toprağa çubuk soksalar çiçek açtırırken, kimisinin en pahalı tohumları bile neden sadece üç cılız filiz veriyor? Bugün başarılarımızla övünmeyeceğiz. Bugün daha faydalı ama biraz da can yakıcı bir iş yapacağız. Gerçeklerle yüzleşeceğiz. Geçen sezona ait bahçıvanlık günlüğümü çıkardım, üzerindeki tozu aldım ve bana tonlarca mahsul kaybettiren her bir hatayı tek tek incelemeye hazırım. Sebzelerinizi nerede, nasıl kaybettiğinizi siz bile fark etmeden öğreneceksiniz. Belki de bu dürüst konuşma gelecek sezonunuzu bir felaketten kurtarır. Başkalarının tırmıklarına basmamak için onların hatalarından ders almaya hazır mısınız? O zaman başlayalım, öncelikle durumu netleştirelim. İnternette genellikle sadece o mükemmel görüntüleri görüyoruz. Parlak biberler, futbol topu büyüklüğünde lahanalar ve tek bir yabani ot bile yok. Ama sahne arkasında kalan ter, ağrıyan sırt ve en önemlisi de büyük hayal kırıklığı. Birkaç yıldır bahçemdeki gözlemleri not alıyorum. Bu ekim tarihlerini, hava durumunu, neyle gübrelediğimi, neyle tedavi ettiğimi yazdığım sıradan bir defter. Bu yılın kayıtlarını yeniden okuyunca başımı tuttum. Orada adeta ilan edilmiş bir felaketin kroniği vardı. Yaptığım eylemlerde kesinlikle başarısızlığa yol açan bir sistem olduğunu gördüm. Ve en acısı da bu şeylerin çoğunu en iyi niyetlerle yapmış olmamdı. Şimdi benim günah listemin yirmi maddesini tek tek inceleyeceğiz. Bu üniversiteden bir ziraat uzmanının dersi değil, bu nerede yanlış yaptığını anlayan, sahada çalışan birinin itirafı. En başından başlayalım. Yer hala karla kaplıyken ama ellerimiz artık kaşınmaya başlamıştı. İlk ve belki de en ölümcül hatamız tohum alırkenki açgözlülüğümüzdü. Kışın kendinizi yapı marketin bahçe reyonunda hayal edin. Gözler parlıyor, paketlerin üzerinde hayalinizdeki sebzeler var ve önünüze geleni sepete atıyorsunuz. Ben de onlarca yeni egzotik çeşit aldım iklimime ve toprağıma uygun olup olmadıklarını hiç düşünmeden. Paketteki o güzel resimlere ve ultra erkenci mahsul vaatlerine kandım. Sonuçta egzotiklerin yarısı basitçe çimlenmedi. Diğer yarısı ise o güney misafirleri bizim ani sıcaklık değişimlerimize dayanamadığı için tüm yaz boyunca hastalıktan kurtulamadı. Biz genellikle bölgemize uygun, garanti sonuç veren denenmiş klasikleri unutuyor, havadaki kuşa tamah ediyoruz. İşte bu birinci hataydı. Mantıkla değil, duygularla alışveriş yapmak. İşte size balıklama daldığım ikinci büyük hata. Fide ekim zamanları. Şayet biber ve patlıcanları Şubat'ta ekmeyi becerirsem, hasadı hemen Mayıs'ta cebime koyacağımı düşünüyordum.
Ne büyük bir yanılgıymış bu. Çok erken ekilen fideler, toprağa dikim zamanı geldiğinde iyice bitkin düşmüş, boy atmış ve ince, uzun saplı hale gelmişlerdi. Kökleri bardaklarda sıkışmış, gerçek bahçe yüzü görmeden erkenden yaşlanma belirtileri göstermişlerdi. Şaşırtmadan sonra hemen coşup büyümek yerine iki hafta boyunca hastalandılar ve resmen hayatta kalma mücadelesi verdiler. Benden bir ay sonra tohum eken komşum ise koç gibi sapasağlam fidanlar yetiştirdi ve bu fidanlar benim cılız hallerimi anında yakalayıp geçti. Erken ekmek her zaman daha iyi sonuç verecek demek değilmiş. Bitki toprağa ekildiği anda emekliliğe değil, performansının zirvesine hazır olmalı. Fidelerle ilgili sorunları aşsam bile beni bekleyen üçüncü büyük bir hata vardı. Fide toprağını hazırlamak. Tasarruf edeyim derken bahçeden toprak aldım, sadece hazır torf ile karıştırıp kullandım. Balkonda dondurarak sterilize ettiğimi düşündüm ama maalesef yanılmışım. O bahçe toprağıyla birlikte eve karabacak denilen mantar sporlarını ve muhtemelen zararlı böcek larvalarını da taşımıştım. Genç fidelerim birbiri ardına devrilmeye başladı. Gerçekten yürek parçalayıcı bir manzaraydı. Kaliteli, dezenfekte edilmiş başlangıç toprağından kısmak, kelimenin tam anlamıyla kendi ayağına sıkmaktır. Minik bir bitkinin sokaktan gelen bakterili kirli toprağa değil, steril bir ortama ve ideal bir besin dengesine ihtiyacı var. Şimdi anlıyorum ki fide toprağını ya çok güvenilir markalardan satın almalıyız ya da kendimiz hazırlayacaksak bile mutlaka sıkı bir ısıl işlemden geçirmeliyiz. Bütün bu fideleri yazlığa taşıma vakti geldiğinde dördüncü hatayı yaptım. Alıştırma yani sertleştirme sürecini tamamen ihmal ettim. Hava sıcak diye kasaları hiç bekletmeden direkt güneşe çıkarmanın sorun olmayacağını sandım. Sonuç mu? İlk günün akşamına varmadan yapraklar yanmaya başladı. Çünkü sadece özel bitki lambasının ya da pencere camının yumuşak ışığını gören fideler sert ultraviyole ışınlarına karşı korumasızdır. Resmen yandılar. Bembeyaz kesilip kurudular. Bitkiler aşırı stres yaşadı, gelişimleri durdu ve kök salıp güçlenmek yerine yanan yeşil kısımlarını onarmak için enerji harcamak zorunda kaldı. Güneşe ve rüzgara alıştırma sürecini kademeli yapmalıydım. Her gün on beş dakika, yarım saat gibi kısa sürelerle başlayıp bu süreyi yavaş yavaş artırmalıydım. Bu aceleci tavrım gelişimde tam iki haftalık bir gecikmeye neden oldu. Bahçedeyiz. Beşinci büyük hata.
Toprak asitliğini yani pH'ını görmezden gelmek. Yıllarca toprağa kül serptim çünkü çevremdeki herkes kül faydalıdır, her derde devadır diyordu. Ben de bunu evrensel bir gübre sandım. Ama gelin görün ki toprağımın pH seviyesini hiç kontrol etmedim. Meğer benim toprağım zaten alkaliymiş. Yani bazikmiş. Ben de bu külü ekleye ekleye toprağı resmen betona çevirmişim. Bu betonlaşan toprakta mikro elementler kökler tarafından bloke oluyor ve bitki tarafından emilemiyordu. Toprakta bolca besin olmasına rağmen bitkilerim adeta aç kaldı. Yanlış kimyasal reaksiyon yüzünden o besini yiyip kullanamıyorlardı. Yapraklar sararınca ben de hemen azot eksikliği sandım, üre gübresi döktüm. Oysa problem benim o hassas dengeyi bozmamdı. En basitinden bir turnusol, lakmus test kiti almak üç kuruşa mal olurdu ama tüm durumu kurtarırdı. Hata defterimde altıncı sırada yer alan konu fidanları çok sık dikmek oldu. Açgözlülüğüm yine beni yaktı. Tek bir sebze yatağına mümkün olduğunca çok kök sığdırmak istedim. Dar alanda kimseye zarar gelmez diye düşündüm. Ne yazık ki hiç de öyle olmadı. O daracık yerde bitkiler ışık ve su için birbirleriyle yarışmaya başladılar. Boy attılar, birbirlerinin güneşini kestiler. Ama işin en korkunç tarafı havalandırmanın sıfır olmasıydı. O kadar sıkışık, o kadar ormanlık bir ortamda nemli hava olduğu gibi hapsoluyordu. Bu da mantar hastalıkları için adeta bir cennet yarattı. Mildiyö yani fide yanıklığı bana resmen ayakta alkış tutuyordu. Eğer tohum paketlerinin üzerinde elli santimetre aralıkla dikin yazıyorsa o mesafe elli santimetredir. otuz değil. Yüzlerce kök dikip her birinden birer domates almaktansa daha az kök dikip her birinden kova kova ürün almak çok daha iyidir. Yedinci hata sulamayla ilgiliydi. Ve bu konuda bir uçtan diğerine savruluyordum. Başlangıçta sık sık ama azar azar su veriyordum. Sadece toprağın üst yüzeyini ıslatıyordum. Bitkilere özen gösterdiğimi sanıyordum. Oysa farkında olmadan kökleri yüzeyde kalmaya alıştırmıştım. Derinlere inip nem aramıyorlardı. Ancak Temmuz ayında o gerçek sıcaklar bastırıp da bir gün sulamayı atladığım anda bu yüzeysel köklerin hepsi kurudu ve bitkiler hemen boyunlarını büktü. Sulama seyrek olmalı ama toprağın bir kürek boyu derinliğine işleyecek kadar bol yapılmalı. Bitki köklerini serin toprak katmanlarına doğru uzatmalı. Bu onu daha dayanıklı ve güçlü kılar. Benim her akşam sulama kabıyla yaptığım o özenli bakım onları nazlı ve zayıf hale getirmişti. Sekizinci hata, suyun sıcaklığı. Benim bahçemde bir kuyu var. Sıcak günlerde zaman kazanmak için hortumu doğrudan sebze yataklarına salıyordum.
Yerin derinliklerinden gelen buz gibi su kökler için tam bir şok. Düşünün ki kırk derece sıcakta üzerinize buzlu su dökülüyor. Bu stres yüzünden salatalık kökleri çalışmayı durduruyor, çürümeye başlıyor ve kök çürükleri ortaya çıkıyor. Salatalıklar acılaştı. Meyve tutumları döküldü. Tembellik ettim. Varilleri doldurup suyun güneşte ısınmasını beklemeye üşendim. Ama bu tembelliğim bana salatalık hasadımın yarısına mal oldu. Bitkiler ılık ve dinlendirilmiş suyu sever. Bu özellikle kabakgiller için asla çiğnenmemesi gereken bir kuraldır. Dokuzuncu hata ise malçlama. Daha doğrusu ya hiç yapmamak ya da yanlış uygulamak. Yaz başında toprağı tamamen boş ve çıplak bıraktım. Güneş kavuruyordu, toprak çatlıyordu ve nem anında uçup gidiyordu. Domateslerin kökleri aşırı ısınıyordu. Sonra bu hatayı telafi etmek istedim ve her yeri taze biçilmiş otlarla kalın bir tabaka halinde doldurdum. Ama bunu çok sıkı bir şekilde ve fidelerin gövdelerine çok yakın yaptım. Otlar çürümeye başladı, ısı ve balçık salgıladı ve bu çürük domates gövdelerine sıçradı. Malç harika bir şeydir. Adeta bir kurtarıcıdır. Ancak serilmeden önce mutlaka biraz kurutulmalı ve asla bitkinin gövdesine sıfıra sıfır yapıştırılmamalı. Hava akışı için mutlaka bir boşluk bırakılmalı. Toprağı koruma çabam ne yazık ki sebzelerim için çürükten yapılmış bir komprese dönüştü. Onuncu hatam bitkileri, özellikle de domatesleri doğru şekilde budayıp şekillendirmemekti. Koltukları koparmaya kıyamıyordum. İçimden hep şöyle geliyordu. Aa, işte bir dal daha. Bunda da çiçek açar. Durduk yere fidanı niye zedeleyeyim? Sonuç ne oldu? Domateslerim resmen kocaman yeşil çalılara döndü. Bütün gücünü yüzlerce koltuğa yeşil kütle büyütmeye harcadı. E, tabii ki meyveleri geliştirmeye, onları olgunlaştırmaya hiç enerji kalmadı. Domatesler ufacık kaldı. Hem de çok geç ve zor kızardı. Bu işte biraz acımasız olmak gerekiyor. Budama aslında hasadımız için yaptığımız bir nevi cerrahi müdahaledir. Bitkinin enerjisini yaprağa değil, direkt olarak meyveye yönlendirmeliyiz. Fazladan bıraktığın her koltuk kendi mahsulünden çaldığın anlamına gelir. İşte bu kuralı artık ezberledim. on birinci hata. Yazın tam ortasında yaptığım azot fazlalığı. Bitkilerim biraz yorgun görünüyordu. Ben de onları canlandırmak istedim. Tavuk gübresi şerbeti hazırladım, içine ot mayası ekledim ve Temmuz ayında hepsini bol bol suladım. Ne oldu dersiniz? Yeşillik kısmı mantar gibi büyüdü. Yapraklar devasa, koyu yeşil ve yağlı görünüyordu. Güzel miydi? Hayır. Bitkiler yağlanmaya başladı. Sanki hayat onlara güzeldi, sadece yaprak yetiştirip nesli yani meyveyi unuttular. Çiçeklenme durdu, meyve tutumu döküldü.
Azot, baharda başlangıç için gereklidir. Meyve verme döneminde ise potasyum ve fosfora ihtiyaç vardır. Kendi ellerimle en kritik anda bitkilerin programını meyve vermekten vejetasyona çevirmiş oldum. on ikinci hata: hastalığın ilk belirtilerini göz ardı etmek. Ben salatalık yaprağında küçücük bir leke görmüştüm. İçimden aman boş ver, belki yanmıştır ya da bir böcek ısırmıştır dedim. Sonra da bir haftalığına şehre gittim. Geri döndüğümde mildiyö bütün tarlayı silip süpürmüştü. Hastalıklar özellikle nemli ve ılık havalarda şimşek hızıyla yayılıyor. Beklemeye gelmez. Anormal bir yaprak gördün mü? Hemen onu kopar, yak ve bitkinin geri kalanını biyolojik ilaçla ilaçla. Ben nasıl olsa düzelir diye düşünerek zaman kaybettim. Önlem almak, tedavi etmekten her zaman daha kolay ve daha ucuzdur. Artık biliyorum ki büyüteçle düzenli kontroller yapmalıyız ve bitki tamamen kararmadan daha ilk şüphede hemen harekete geçmeliyiz. on üçüncü hata: düşman kapıya dayanınca böceklerle savaşmaya kalkmak. Ben kuş üzümü yaprakları boru gibi kıvrılıp eriklerin tepeleri simsiyah bir kitleyle kaplanınca yaprak bitini fark ettim. Bu kadar büyümüş bir popülasyonla biyo ilaçlarla mücadele etmek neredeyse imkansızdı. İstemediğim halde ağır kimyasallara başvurmak zorunda kaldım. Halbuki karıncalar bir ay öncesinden beri gövdelerde koşturuyordu. Tuzak bantları kurmalı, ilk çıkan yaprak biti kolonilerini suyla temizlemeliydim. Ben sorunun başlangıç anını kaçırdım. Zararlılar geometrik bir hızla çoğalırlar. Eğer tek bir böcek görüyorsanız bilin ki yüzlerce yavrusu yakında bir yerde saklanıyordur. Tepki anında ve hızlı olmalıdır. on dördüncü hata: yabani otlar. Sezon başında biraz gevşek davrandım. Şimdilik otlar biraz büyüsün, hepsini sonra tek seferde temizlerim dedim. Ama o sonra geldiğinde yabani otların kökleri ektiğim sebzelerin kökleriyle çoktan iç içe geçmişti. Otları kökünden sökmeye çalışırken havuç ve pancar gibi hassas bitkilerin narin köklerine zarar veriyordum. Dahası güçlü yabani otlar sebzelere ayrılan nemin ve besinin büyük bir kısmını topraktan çekmişti bile. Yabani otlar tam birer saldırgan gibidirler. Ektiğimiz ürünlerden daha güçlü ve daha hızlı büyürler. Ayıklama işlemi düzenli yapılmalı, otlar henüz iplik aşamasındayken, yani çok küçükken temizlenmeli. Bir hafta bile gecikseniz kaynak rekabeti yüzünden ciddi verim kaybı yaşarsınız. on beşinci hata: ekim nöbeti, ürün rotasyonu yapmamak. Geçen sene patates ektiğim aynı yere yine patates ektim.
Domatesleri de yine Solanaceae, patlıcangiller grubundan bitkilerin yetiştiği alana diktim. Neden mi? Çünkü kolayımıza geldi. Oradaki yatak zaten kazılmıştı. Peki sonuç ne oldu? Colorado böcekleri topraktan yeni çıkan patates filizlerini adeta hoş geldiniz dercesine büyük bir sıcaklıkla karşıladı. Toprakta birikmiş olan hastalıklar ise bitkilere iki kat daha güçlü bir şekilde saldırdı. Toprak yorulur, kendine özgü toksinler ve patojenleri biriktirir. Aynı ürünü aynı yere arka arkaya yıllarca ekmemek gerek. Kökleri ve toprak üstü kısımları dönüşümlü olarak kullanmalı, bitki ailelerini değiştirmeliyiz. Bu bahçenin sağlığının temelidir ve ben bunu sırf düzenleme kolaylığı olsun diye tamamen göz ardı ettim. on altıncı hatam kötü komşular. Çitin arkasındaki insanlardan bahsetmiyorum. Bitkilerden bahsediyorum. Ben gittim, soğanın yanına bezelyeyi ektim. Rezeneyi ise fasulye yatağının tam ortasına tıkıştırdım. Meğer allelopati diye bir şey varmış. Yani bitkilerin birbirini etkilemesi. Soğan baklagilleri bastırıyormuş, birlikte iyi büyüyemiyorlar. Rezene mi? O zaten agresif. Bencil bir yalnız kurt. Neredeyse tüm komşularını ezip geçiyor. Ben de güya hem güzellik hem de fayda için karışık ekim yapıyorum sanıyordum. Oysa herkesin birbirinden nefret ettiği bir sebze yatağında komşuluk savaşı başlatmışım. Bitki uyum tabloları boşuna icat edilmemiş. Bir şeyleri yan yana ekmeden önce düşman olup olmadıklarını kontrol etmek şart. on yedinci hata serada yaptığım tozlaşma hatasıydı. Serada arı gerektirmeyen partenokarpik salatalıklarım, arıya ihtiyaç duyan standart salatalıklarım ve tabii ki domateslerim vardı. Sıcaklığı korumak için serayı sürekli kapalı tuttum. Sonuç, çiçekler dökülmeye başladı. Rüzgar ve böcek yoksa tozlaşma da olmaz. Domatesler kendi kendini tozlayabilir. Ancak polenin doğru yere ulaşması için hava akışına ihtiyaçları vardır. Oysa benim sabahları fideleri hafifçe sallamam, hava akımı sağlamak için pencereleri açmam ve girişe bal özlü bitkiler dikerek bombus arılarını çekmem gerekiyordu. Seranın içinde yarattığım bu durgunluk ve ölü sessizlikten dolayı bitkiler meyve tutamadı ve açtıkları boş çiçekleri döküp durdu. on sekizinci hatam alet kullanımıydı. Tüm bahçeyi tek bir budama makasıyla idare ettim. Mantar bulaşmış, hastalıklı elma dalını kestim, hemen ardından sağlıklı domateslerin koltuklarını temizlemeye koyuldum. Kendi ellerimle tüm bölüme tek bir şırıngayla iğne yapan bir doktor gibi enfeksiyonu bahçenin her köşesine yaydım. Aletler kesinlikle dezenfekte edilmeli. Her şüpheli bitkiden sonra, hatta bir türden diğerine geçtiğiniz her seferde alkol Potasyum permanganat, klorheksidin, ne olursa olsun fark etmez. Bu, tembelliğim yüzünden çiğnediğim bir hijyen kuralıydı ve bedelini hiç olmaması gereken yerlerdeki hastalık salgınlarıyla ödedim. on dokuzuncu hata zamanında hasat etmemekti. Ben kabağın torpido gibi kocaman olmasını beklerdim. İşte hasat dediğim budur diye düşünüyordum. Ama aslında o devasa kabak olgunlaşırken bitki tüm enerjisini ona harcıyordu ve yeni meyve tutmayı bırakıyordu. Ayrıca o aşırı büyüyen kabak içten pamuk gibi oluyor, kabuğu sertleşiyor ve çekirdekleri kocaman oluyordu. Tatsız ve verimsizdi. Sebzeler gençken, yani teknik olgunluk aşamasında toplanmalıdır. Bu, bitkiyi yeni bir ürün vermeye teşvik eder. Ne kadar sık toplarsanız o kadar çok ürün alırsınız. Benim bu devasa boyut arayışım ise sadece toplam verimin düşmesine yol açtı ve nihayet yirminci hata. Bu hata bitkilerle ilgili değil, tamamen benimle ilgili. Kendimi çok yordum, canımı dişime taktım, hiç dinlenmedim. Bu hobi bahçesini sanki fabrikada ikinci bir mesaiye kalmışım gibi bir işe dönüştürdüm. Ağustos ayına geldiğimizde o kadar tükenmiştim ki artık o domateslere ihtiyacım kalmamıştı. Hatta onlardan nefret ediyordum. Tamamen yandım, bittim ve o son bakımları yapmam, kileri hazırlamam, yeşil gübre ekmem gerektiğinde elim kolum kalkmadı ve her şeyi akışına bıraktım. Oysa bahçe işleri keyif vermeli, dinlenme alanları planlamalı, her şeyi mükemmel yapmak zorunda olmadığımızı kendimize hatırlatmalıyız. Yorgun bir bahçıvan, kötü bir bahçıvandır. En büyük hata sebzeler için yaşadığımızı değil, yaşam için sebze yetiştirdiğimizi unutmaktır. İşte liste bu şekilde çıktı. Tam yirmi madde, bu sezon alnıma vuran yirmi tokat gibi tecrübe. Belki bu hikayelerde kendinizi görenleriniz olmuştur. Ve biliyor musunuz, bu gayet normal. Hata yapmak bir son değil, tam tersine bir büyüme noktasıdır. Artık kesinlikle biliyorum ki önüme geleni ekmeyeceğim, kaliteli toprak alacağım, damlama sulama sistemini kuracağım ve budama makasımı mutlaka dezenfekte edeceğim. Bu olumsuz tecrübe onlarca başarılı sezondan bile daha değerli çünkü bizi düşünmeye ve durumu analiz etmeye zorluyor. Eğer gelecek yıl bu listeden sadece üç hatayı bile düzeltirseniz hasadınızın şimdiden yüzde otuz artacağını garanti ederim. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bu itiraflarım size faydalı olmuştur. Kanala abone olmayı ve yeni sezonda tüm bunları nasıl düzelteceğime dair videoları kaçırmamak için o zil tuşuna basmayı unutmayın. Şimdi sıra sizde. Saydıklarım arasından en çok canınızı sıkan hata hangisiydi? Ya da belki sizin de bahsetmeye değer, kendinize ait eşsiz bir fiyaskonuz vardır. Yorumlara yazın. Şu büyük bahçe derslerinin ansiklopedisini hep birlikte oluşturalım.
Hepinize bol bereketli hasatlar diliyorum. Görüşmek üzere.